Merhabalar, ben İlknur Turan, Siemens Sürdürülebilirlik Yolculuğu Program Yöneticisiyim.
Merhabalar, ben Pelin Tandoğan, Siemens Sürdürülebilirlik Yolculuğu Program Yöneticisiyim. Bugün Kerim Oal ve Eylem Korucuoğlu ile birlikte Siemens'in iş ortakları için hayata geçirmiş olduğu Sürdürülebilirlik Yolculuğu'nun hikayesini sizlerle paylaşacağız. Eylem Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Sorularıma geçmeden önce aslında bu projeye başlarken bize ilham veren Richard Buck'ın bir sözüyle açılışı yapmak istiyorum. Bugünkü küçük bir değişiklik çok farklı bir yarın getirir. Aslında Siemens İş Ortağı Sürdürülebilirlik Yolculuğu tam da bu amaç için hayata geçirilmiş diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz. Biliyorsunuz günümüzde sürdürülebilirlik giderek önemini artırıyor. Neden? Çünkü çok hızlı artan bir dünya nüfusu ve buna paralel olarak tüketici davranışlarında çok hızlı bir artış görüyoruz. Oysa ki bu doğal kaynaklarımızın sınırlı olduğu gerçeğiyle çelişen bir durum. Doğal kaynaklarımızı daha dengeli ve verimli kullanmak ve geleceğimiz için sürdürülebilir bir dünya yaratmak hepimizin en önemli sorumluluğudur diye düşünüyorum. Siemens İş Ortağı Sürdürülebilirlik Yolculuğu tam da bu amaçla sosyal ve çevresel bilincimizin farkına vararak yıllardır omuz omuza yürüdüğümüz partnerlerimizle birlikte çıktığımız uzun bir yolculuk. Tabii ki bu yolculukta partnerlerimizle birlikte ekosistemimizin sürdürülebilirlik ilkeleri çerçevesinde dönüşümüne tanıklık edebilmek bizi çok heyecanlandırıyor ve çok mutlu ediyor. Bu alanda atılan her adım çok kıymetli, büyük küçük demeden ve mutlaka geleceğimizi aydınlatacağına olan inancımız tamdır.
Merhabalar Kerim Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar İlknur Hanım.
Siemens İş Ortağı Sürdürülebilirlik Yolculuğu'nda partner ekosistemini ve bunun getirdiği işbirliklerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok teşekkürler. Çağımızda dijitalizasyon en önemli konulardan bir tanesi ve son yıllarda özellikle pandemi sonrasında sürdürülebilirlik de iş hayatımızın içine giren bir konu. Bu iki kavramı birleştirdiğimizde de ikiz dönüşüm. Siemens olarak teknolojik tecrübemizi çevremiz ve sosyal etkiler için birleştirme yolunda sürdürülebilirlik başlığı bizim şu anda ana temalarımızdan bir tanesi. Şirketimizde özellikle Accelerator platformumuzda ekosistem partnerlerimiz bizim için çok büyük değer arz ediyor. Bu partnerlerimizi teknolojik olarak desteklediğimiz gibi, dikkatli seçtiğimiz gibi aynı zamanda onların sürdürülebilirlik yolculuklarında gelişimlerini sağlamak, onları bu konuda orta ve uzun vadeli planlarını yapma konusunda desteklemek için bu yolculuğumuzu başlattık. Amacımız birlikte kat edeceğimiz yollarda bütün ekosistem partnerlerimizle birlikte endüstrimize ve çevremize ikiz dönüşümde maksimum faydayı sağlayabilmek.
Bu keyifli sohbet için yöneticilerimize teşekkür ediyoruz.